Evet, merhaba çocuklar. Bugün konumuz tonlama. Noktasal tonlama yapacağız, çizgisel tonlama yapacağız. Bir de normal bildiğimiz tonlama yapacağız. Şimdi normalde resim defterim vardı ama bulamadım şimdi resim defterimi. O yüzden A4 kağıdına yapacağım. Siz 35'e 50 resim defterine yapıyorsunuz. <coughs> Öncelikle kullanacağım malzemeler resim defteri, 30 santimlik cetvel, HB, 2B, 4B resim kalemi, siyah tükenmez veya keçi uçlu kalem, şunun gibi. Şurada bir CD kalem var, bu da olur. Bir de silgiye ihtiyacım olacak, hata yaptığım yerleri düzeltmek adına. Şimdi başlayalım. Resim defterimizi ilk başta yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, şöyle yukarıdan aşağı 10 santimi bulup işaretliyorsunuz. Ben mesela burada 5 santim yapacağım çünkü defterim küçük. Siz 10 santim yapıyorsunuz, işaretliyorsunuz ve sıfırdan itibaren ölçümüzü yaparken sıfırdan itibaren ölçümüzü alıyoruz. Aynı şekilde buradan 5 santim aldım. İki tarafı şimdi birleştireceğim. Almış olduğum iki ölçü cetvelimin üst tarafında aynı hizaya gelmesi gerekiyor. Aldım ve iki noktayı birleştirdim. Şimdi sol tarafa geliyorum. Sol tarafta da 2 santimlik bir boşluk bırakmak istiyorum. Sizde 7,5 santim, hatta şuraya yazayım. 10 cm boşluk. Buradan da 7,5 santim boşluk. Altını çiziyorum. Benim defterim küçük olduğu için, çalışma kağıdım küçük olduğu için ben ölçüleri biraz değiştiriyorum. Evet, yine yapmış olduğum iki noktayı birleştiriyorum. Geldim sağ tarafa. Sağ tarafa geldim. Yine 2 santim ayarlıyorum. 2 santim ölçümü alıyorum. İki noktayı belirliyorum. Bu ikisinin arasındaki mesafe çok önemli değil. Amacımız şuradan çekmiş olduğumuz çizginin düz olması. Yani başka bir şey yok. Hocam bunun ölçüsü ne kadar diye sormayın çünkü gerek yok zaten. Bakın aşağı kadar indirdim. Aşağıdaki boşluğu anlatmıyorum. Eşit olması şart değil. Evet, şuradan ve şuradan 7,5 santim boşluk bırakıyorsunuz. Sıfırdan itibaren, yani şu sıfır noktası 0 ile 1 arası, 0 ile 1 arası 1 santim. 0-10 arasını, 0-10 arasına şöyle Sıfırı dahil ederek sıfırdan 10'a kadar işaretliyorsunuz. Tekrar sıfırdan 10'a kadar bir soldan bir sağdan çizgimizin düz olması için bunu yapmamız şart. Şimdi geldik buraya. Burada 5 santim bırakmışım. Tekrar ben 5 santim bırakmak istiyorum. Siz 6 santim yapacaksınız. Buraya yazıyorum. Aynı şekilde şurası da 6 santim olacak. Siz 6 santim yapıyorsunuz. Şöyle 2 santim de boşluk bırakacağım. Siz 3 santim boşluk bırakacaksınız. 3 santim boşluk bırakıyorsunuz. Ben şuraya tekrar ölçülerini yazacağım. Kafanız karışmasın. Tekrar aynı şekilde buradan ölçüyorum. Evet, şöyle iki karşılıklı iki noktayı birleştiriyorum. Aynı şekilde burayı da birleştiriyorum. Son kutumuza geldik. Son kutumuzda aynı şekilde 6 santim ölçümüzü aldık. Şuradan iki noktayı birleştiriyorum. Şimdi ortaya çıkan çalışmayı böyle koyu bir renkle göstermek istiyorum size. Şöyle. Şimdi ölçülerini de vereceğim. Şurayı ben siyah keçi uçlu kalemle çiziyorum ama siz çizmeyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi anlamanız adına ben bunu çizmem gerekiyor. Hani daha net görün diye, kafanız çok karışmasın diye. Şöyle. Şimdi burayı bir ölçeyim, kaç santim geldi? Farklılık gösterebilir. 17 santim geldi. 5 santimden hesaplarsak 17 santim. 5, 5,5 yaparsak 16,5. 5.8 yapıyorum. 5.8 yaptım. Bir soldan bir sağdan ölçüyorum. Sonra bir iki noktayı birleştiriyorum. Tekrardan 5.8.
Baba. Baba. Baba.
Efendim kızım.
Sana da onu da.
Anlamadım, bir daha söyle.
Sana
Evet, şöyle iki noktayı birleştirdim. Şeklimiz genel olarak şöyle üçer eşit parçadan oluşan, yani üçer kareden oluşan tonlama kısmı, çizgisel tonlama ve noktasal tonlama kısmı olmak üzere 3 kısımdan oluşacak. Şimdi şu kalemim yazarsa şuradaki ölçüleri de vereyim ben size. Şuradan şuraya 10 santim, 35-50 resim defterleri için söylüyorum. Şuradan şuraya 10 santim ölçüyoruz. Şurası 7,5 santim, şurası 7,5 santim. Şu mesafe farklılık gösterebilir. Önemli değil. Şurayı 6 santim aldım. Burayı 3 santim alacaksınız. Tekrardan 6 santim.
Baba bu sana.
Evet.
Bu da sana.
Evet. Şurayı tekrar 3 santim alıyoruz. Aynı şekilde şurayı
Baba ben sana taktım.
6 santim alıyoruz. Aşağıdaki boşluk çok önemli değil. Kaç kalması bizim için kaç olması çok da önemli değil. Yani bunun için ekstradan bir ölçüye girersem kafanız karışır. O yüzden şuraya kadar bahsettiğim yerleri yapın, yeterli. Şuradaki ölçü farklılık gösterebilir. Yani 17 çıkabilir, 19,5 çıkabilir, 18 çıkabilir. Çok önemli değil. Burada ne çıkarsa çıksın, yani x ne çıkarsa çıksın 3'e bölüyorsunuz, y'yi buluyorsunuz. Yani şu parçanın uzunluğunu buluyorsunuz. Buraya da y yazmak istiyorum. Y'yi buluyorsunuz. Sonra y'yi bulduktan sonra ölçünüzü alıyorsunuz. Bir üstten, şu köşeden, şu köşeden ve şu köşeden bulup karşılıklı birleştirdiğiniz zaman bu şekil ortaya çıkıyor.
Baba sen taktın.
Şimdi tonlamayla başlayalım. Şurayı 4B resim kalemiyle şöyle boşluklar, beyaz boşluklar kalmayacak şekilde bu çalışmayı yaparken gerçekten hassas bir şekilde çalışmanızı istiyorum.
Bu. Baba.
Çünkü ileride birçok yapacağımız çalışmanın temelinde bu var. Şöyle anlatayım.
Bunu neden çiziyoruz? Bunun amacı nedir öğretmen? Bunun bize katkısı ne olacak diye sorarsanız eğer, bunun katkısı şu. Şimdi bir resimde koyu, orta ve açık değerleri yapmamız gerekir. Yani koyuyla açık değeri yaparsak resim eksik kalır.
Baba da.
Koyuyla, tamam kızım, koyuyla orta değeri yaparsak resim yine eksik kalır. Yani bu üçünü bir arada kullanmamız gerekiyor. Resim yaparken, özellikle kara kalem çalışması yaparken bu üç unsuru yapmamız gerekiyor ki resim yapmış olduğumuz kara kalem çalışması eksik kalmasın. Evet, şu karenin içinde <clears throat> beyazlık, grilik gördüğünüz yerleri hızlı bir şekilde, hızlı ve düzgün, isterseniz yavaş da yapabilirsiniz. Zaten bu çalışmanın bir haftası daha var. Asya da bana yardımcı oluyor. Asya nasıl, güzel oldu mu?
Evet.
Öpebilir miyim bir tane?
Evet.
Tamam, hayır, orayı yapmıyoruz. Bak şimdi bir dakika. Ben sana bir kağıt vereyim. Al şunu. Geç şuraya. Sen de şurada karala. Evet, ikinci kısmı Asya biraz karaladı. Burayı bir düzeltmem lazım. Şurayı biraz daha böyle şu ilkine göre <clears throat> orta düzey dediğimiz. Bakın çizgiler çok belli olmayacak. Zaten bunun amacı tonlama. Yani tonlamada çok fazla çizgi olsun istemiyoruz. Çünkü çalışmamız 3 aşamaydı. Neydi? Tonlama, çizgi ile tonlama, nokta ile tonlama. Bu çalışmayı yaparken 5. sınıflar sadece bu sene tonlama çalışmasını yapıyor. Yani şu ilk yaptığımız çalışmayı yapacaklar. 6. 7. ve 8. sınıflar aynı bu şekilde tonlama, çizgisel tonlama ve noktasal tonlama olacak şekilde bu çalışmanın hemen hemen aynısını yapmaları gerekiyor. Buradan 5. sınıflara söylediğim, 5. sınıflara sadece şu kutuyu defterin ortasına 10'a 10. Onu da şimdi çalışmaya ekleyeceğim. 5. sınıflar onu yaparlarsa yeterli.
Baba.
Bu sene en azından giriş yapmış oluruz onlar için.
Baba.
Ama 6, 7 ve 8. sınıflar için bu tonlama önemli tabi.
Bunu.
Ne dedik? Resimde koyu, orta, açık değerlerin önemini anlamanız açısından bu çalışma önemli. Bunu daha iyi anlayacaksınız. Bunun yanına mesela bazı çalışmalar bırakacağım. Şimdi anlatacağım onu da size.
Bundan.
Evet, şimdi burada aşağı yukarı oldu. Bir de
Bir de
koyu, orta, açık kısmı yapıyoruz.
aşağı.
Evet, açık kısmı yapıyoruz Asya. Bakın bunları ben normalde HB ile yapmam gerekiyor ama kaleme uygulamış olduğum basınçtan dolayı fark ediyor. Bunu siz de zaten zamanla hani bu kalemlere aşina olduğunuz zaman HB, 2B, 4B, zaten bunları derste ben anlatmıştım size gruplarını.
Beş.
Belki onun için de video çekebiliriz ekstradan. Hangi kalemler kullanılıyor? Hangi kalemler, kullanılan kalemlerin özellikleri nelerdir diye bir video çekebiliriz. Şimdi burada koyu, orta, açık değerleri yaptık. Sıradaki çalışmamız çizgisel çalışmaydı. Çizgisel çalışmaya geçiyorum. Bunu isterseniz cetveli şöyle koyup gidebilirsiniz.
Baba, bak benim beş
Cetvelle de yapabilirsiniz.
tünde bundan tonunun.
Tamam kızım. Bakın çapraz köşeden aldım. Önemli olan bu çizgilerin birbirine paralel olması.
Baba, baba, bak bum.
Efendim kızım. Masaya değme kızım.
Evet, bu da bizim çizgisel koyu değerimiz, çizgisel orta ve açık değerimiz olarak gösterebileceğimiz çalışma. Şimdi asıl olan önemli nokta şu, <clears throat> bununla ilgili çalışma yapacağımız için, daha doğrusu hepsiyle ilgili yapacağız ama en fazla bize zaman kaybettiren, daha doğrusu en fazla zamanımızı alacak olan çalışma bu. Bu çalışma noktasal çalışma. Mantığı şu: koyu olan yerlere daha fazla nokta atmak, açık olan yerlere daha az nokta atmakla bunu özetleyebiliriz. Şöyle kullanmış olduğum kalem 0,4 milim. 4 milim de alabilirsiniz. Fena değil. Şu an baktım ucuna. Güzel bir uç. Daha büyük de alabilirsiniz ama şöyle küçük uçlu, biraz daha böyle ince uçlu kalemlerin ortaya çıkarmış olduğu çalışmalar çok daha muazzam oluyor genelde. Daha ayrıntılı oluyor. Yani şey gibi düşünün. Telefonlarınızdaki çözünürlük gibi düşünün. Yani buradaki noktalar ne kadar küçülürse o kadar daha kaliteli görüntü elde edersiniz. Temel mantık bu. Yani noktalar ne kadar küçükse daha çok ayrıntıya inebilirsiniz.
Evet, şu çok şimdi fazla zamanımı alacak. Sizleri çok bekletmek istemiyorum. Aynı şekilde burası da ne dedik? <clears throat> En koyu, orta ve açık olacak şekilde en az nokta burada olacak. Orta, ikinci bu ve en fazla bunda olacak şekilde çalışmamızı yapıyoruz. Evet, kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar.